Politika sevmiyor ama istatistiklere bayılıyorsanız bu video tam size göre. beş numara, Birleşik Krallık. İleri teknolojisi ve köklü tarihiyle İngiliz ordusu dünya sahnesinde güçlü bir şekilde duruyor. dört numara, Hindistan. bir milyondan fazla aktif personeli ve nükleer kapasitesiyle Hindistan'ın askeri gücü hiç de küçümsenecek gibi değil. üç numara, Çin. Çin Halk Kurtuluş Ordusu, devasa sayıları ve son teknolojiyi birleştirerek dünyanın en büyük ordusu konumunda. iki numara, Rusya. Müthiş tankları ve hava savunma sistemleriyle bilinen Rusya'nın askeri gücü hesaba katılması gereken bir güç. Ve sonunda bir numara, Amerika Birleşik Devletleri. Eşsiz küresel erişimi ve muazzam ateş gücüyle A B D ordusu zirvedeki yerini alıyor. Sizce sırada kim yükselişe geçecek? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.